Eğer internetten kod bilmeden kendi uygulamanı yapıp binlerce dolar kazanmak istiyorsan bu videoyu sonuna kadar izle. Çünkü sana anlatacağım bu sistemi adım adım uyguladığında başarısız olma ihtimali neredeyse imkansız ediyor. Ve özellikle bu video içerisinde kullanabileceğim paralı yazılımların yerine sana onlardan daha iyi ücretsiz bir uygulama göstereceğim. Bu uygulamayı ister kendi bilgisayarına indirip ücretsiz A P I'ler kullanıp tamamen sıfırdan oluşturabilirsin. Ya da eğer bu işlerden anlamıyorsan sana vereceğim internet sayfasındaki linklere ulaşarak kendi siteni oluşturabilirsin. Yorumda affiliate marketing yazdığınızda vereceğim bu dosya sayesinde sizler de kendi işinizi saniyeler içerisinde kurabilirsiniz. Şimdi her şeyden önce uygulamalar nasıl internet platformlarında satılır? Bildiğiniz üzere bizim de kullandığımız neredeyse yüzlerce uygulama var ve bunların hepsine aylık düzenli olarak paralar veriyoruz. Neden mi? İşimizi kolaylaştırıyor, zamanımızı kısaltıyor ve sorunumuzu çözüyor. Fakat yapay zekanın bu kadar ilerlemesiyle ben kendime hep şunu sordum. Benim pahalı aylık üç yüz beş yüz dolar verdiğim aylık yazılımların sistemini kendim nasıl yapabilirim? Ve kod bilgisine çok az bir şeye sahip olarak. Belki hiç bilmeyebilirsiniz çünkü gittikçe yapay zeka bunu mükemmel hale getiriyor. Getirmiş olduğu M C P özellikleriyle de artık akıllı düşünülebilir modda internette sizin araştıracağınız bütün her şeyi saniyeler içerisinde çekebiliyor. Bir tane web sayfasıyla karşılaştım. Burada ortalama olarak app yapmamız için ve bilinmesi gereken promptları söylüyor. Normalde to do list yapılması için, yani yapılacak kullananlar varsa to do list'i bilirsiniz eskiden beri. Ne işe yarıyordu? Yapılacaklar listesini oluşturuyor arka tarafta ve gördüğünüz gibi işte göreviniz varsa işte bir nevi günlük yerine bunu kullanabiliyorsunuz ve işinize böyle güzel şey yapıyor. Aslında çok basit bir şey yani, ama şimdi size göstereceğim şeyleri gördükten sonra biraz daha hayata farklı bakacaksınız. Ve bunu hepinizin yapıp bu yorumun altında linklerini paylaşmanızı istiyorum. Çok merak ediyorum nasıl şeyler yaptınız. Satılışı konusunda da bilgi aktaracağım video sonuna kadar izlediğinizde. Şimdi bu uygulamayı gördünüz. Bunun gibi binlerce, on binlerce uygulama var ve burada gördüğünüz gibi neredeyse yarım milyondan fazla Google Play'de yüksek yorum almış bir uygulama. Düşünün siz ne kadar kişi indirdiğini. Peki ben internette geliyorum ve kazancı ne kadar, ne kadar diye soruyorum. Şimdi gelin hep beraber bakalım. Şimdi arkadaşlar böyle yazılımların aylık olarak genellikle yaptıkları satışları devletlere bildirdikleri için iki bin yirmi yılında on dört milyon dolara yakın bir para kazanmış bu görmüş olduğunuz basit yazılım. Peki gittikçe de artıyor ve görüyorsunuz ne kadar daha da artıyor. Pazar genelinde diyor iki bin yirmi dört yılında iki buçuk milyar dolar olduğu ve iki bin otuz üç yılına kadar da dokuz beş nokta iki milyar dolara ulaşması tahmin ediliyor. Peki yapay zeka ile biz bunu nasıl yaparız? Şimdi arkadaşlar ilk önce göstereceğim bir şey var. Şimdi To Do List diye bir yazılım yapabilmek için ilk önce ne işe yaradığını anlamamız gerekiyor. Bir kullanıcı panelinin olması gerekiyor. Bir admin paneli, yani sizin giriş yapabileceğiniz bir panel olması gerekiyor. Ve bunun için de arka tarafta develop kısmının gerçekleşmesi, güzel görünüm vesaire olması gerekiyor.
ve yapılması gereken genellikle dokuz günde yazılımcılar bunu yazabileceğini, app için yapılacaksa da neredeyse bir aya ulaşacağını. Ortalama olarak da bir yazılımcının bunu yapması sekiz bin dolara yakın, tabi yaptığı işin kalitesine de göre değişir, bir fiyatı olduğunu söylüyorlar. Hadi gelin bunu ücretsiz yapalım. İlk önce buradaki ben bilgileri kopyalıyorum. Şimdi ilk önce ben geliyorum Google A I Studio'ya. Google A I Studio şu an en iyisi arkadaşlar. Birazdan anlatacağım neden olduğunu. Buraya geliyorum. Bu prompt'u yapıştırıyorum ve diyorum ki hatta şu zaman şeyini kaldıralım. O da kafasını karıştırmasın. Bana bu yazılımı benzerini yapması için çok detaylı geliştirilmiş bir prompt yaz ve to do list yazılımına benzer, benzer özellikler olsun ve geliştir. Bana sadece prompt yaz, bunu Lovable'da yapacağım. Ona talimat ver. Bunu tabii ki ve geliştir yazalım. Şimdi arkadaşlar ben bu komutu verdim. Şimdi bu hem bildiğiniz ya da bilmediğiniz, yazılım yapmayı bilmiyorsanız sorun değil. Çünkü ben de bilmiyorum ve size anlatacağım. Ben ne kadar da bilmiyorum desem de arkadaşlar iki bin yirmi yılından beri Google Web Developer sayfamda sürekli olarak yapmış olduğum eklentileri ve yazılımları paylaşıyorum. Şu an ortalama olarak bana ait beş tane benim bildiğim yazılımım var. Yani şunu demeye çalışıyorum. Ben bir bu videoda size nasıl kod yazılacak, nasıl A'dan Z'ye yazılımcı olacaksınız değil. O yüzden bunlara bakmayın. Ben bunlardan nasıl para kazanacağınızı bildiğimi anlatıyorum. Ben yüzlerce developerla çalıştım ve önemli olan şey para kazanmasını bildiğiniz zaman herkese çalışabilirsiniz. İyi bir kod yazmak sizi zengin etmez. Ama ne yaptığınızı bilip satmak, evet, sizi zengin edebilir. İşte ben de bu videoda bunu size anlatacağım ve göstereceğim bu uygulamalar gerçekten oyun değiştirici. Şimdi ilk önce buraya geldik sevgili arkadaşlar. İlk kullanacağımız uygulama Lovable. Lovable nedir? Lovable kullanabileceğiniz güzel bir uygulama. Gördüğünüz gibi benim burada yüzlerce projem de var. Hatta hoşunuza giden projeler varsa da buradan kullanabiliyorsunuz. Fiyatlandırma bölümünde ücretsiz başlarken belirli bir komutun üzerinde yirmi dolar, onun üstüne çıktığınızda elli, yüz ve takım içinde ayrı konuşmanız gerekiyor. Bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Sürekli onlarla yapıyorsunuz. Her talimata bir komut ve kredi alıyor sizden. Her A P I request'ine. Ona göre de belirli bir şeye dolaştığınız zaman otomatikman sizin şeyinizi kaldırıyor. Peki ben buraya geliyorum ve buradaki prompt'u kopyalıyorum. Ve ilk bölümümüz Lovable'a koyuyoruz. Yani para vereceksiniz, vermeyin. Ben zaten hepsine para verdim. Gelin hep beraber bakalım. Şimdi buraya yapıştırdık. Publish diyoruz ve Lovable şu an bize bu uygulamayı yapmaya başladı bile. Geliyoruz ikinci uygulamamıza. Bolt. Ben Bolt'ta daha önce uygulama yaptım arkadaşlar. Çok tabii ki. Yine aynı şekilde Bolt'ta da sıfırdan komutu veriyoruz ve bakalım Bolt bizim için bunu nasıl yapacak sevgili arkadaşlar. Süper, Supabase de gelmiş. Harika. Öncesinde Supabase yoktu. Bu da backend tarafında işlemlerinizi yapabilmeniz için bir sistem. Peki buraya Bolt'a da komutu verdik. Bolt'a da aynı şeyi yazdık. Aralarındaki farka bakacağız şimdi. Sizce hangisi daha güzel olacak? Bakın yine sağ tarafta işlemlere başladı. Geliyoruz üçüncüsüne. B O Dev. Ben VivaDev'i çok seviyorum. İnanılmaz derecede güzel ve hızlı şekilde çalışıyor. Şimdi VivaDev'in ne yapacağını ben de çok merak ediyorum. Ve buradan geliyorum. New Chat diyelim hatta. New Chat'ten yapsın. Ya da buradan direkt verelim komutu. Ve VivaDev'de şu an inşallah benim çalıştığım projenin üzerine almamıştır. Şuradan yeni chat diyelim ve çalıştığım projenin üzerine bu komutu verirsem çünkü çok saçma bir şey çıkartacak ortaya ve yaptığım şeyi de bozacaktır. Buradan tekrar VivaDev'i çekliyor. Saniyeler içerisinde arkadaşlar bir uygulama yapmaya başlayacak. Burada bana bir hata verdiğini, şu an bununla ilgili yardımcı olamayacağını söylüyor. Sebebini bilmiyorum ama herhangi bir şekilde sistemden kaynaklı olabilir tabii ki. Ben tekrardan bir sayfayı yenileyeyim ve bu süreçte de şuraya bakalım. Buraya tekrardan yapıştıralım ve buraya geliyoruz. Bakalım sistem izin verecek mi? Tamam, biraz kurcaladıktan sonra arkadaşlar şimdi sistemde gördüğünüz üzere VivaDev'de çalışmaya başladı. Geçelim o zaman dördüncüsüne. Hostinger yeni bir sistem çıkardı sevgili arkadaşlar. Artık Hostinger'in de kendi tasarımını yapabileceği bir sistem var. Hostinger Horizon diye geçiyor. Start for free deyip buraya kayıt oluyorsunuz. beş tane hak veriyor. Bu biraz iyi değil. Yani beş tane sorgudan sonra paraya geçiyor. Ben şimdi Hostinger'den çıkıyorum. Hostinger Start for free diyorum. Hostinger hesabı hepsinin açıklamalarda linkini paylaşacağım. O yüzden videoya affiliate marketing yazdığınıza emin olun. Eğer linkler yoksa da verdiğim dosyanın içerisinden ulaşabilirsiniz. Hostinger'in içerisine geliyorum. Bu promptu yapıştırıyorum. Bakalım arkadaşlar bize Hostinger nasıl bir şey çıkartacak. Gelelim Trickle'a. Trickle. Gördüğünüz gibi hepsi aynı şeyi yapıyor. Trickle'a kayıt olmamız gerekiyor. Trickle'ı ben de daha önce kullanmadım. Şimdi bu yazılım üzerine kullanmak istediğim ve daha farklı bir yazılım varsa onları da denemek amaçlı piyasada hepsini sizler kendi gözlerinizle görün. Hangisinin daha iyi olduğuna karar verin. Bakın kayıt olduk. Projemizi verdik. Hepsi yine aynı şekilde çalışıyor. Tamam. Bu da arka tarafta bakalım H T M L'i oluşturmaya başladı. Geçiyoruz diğerine. Replit. Yine bir uygulama. Şimdi Replit biraz daha diğerlerinden farklı arkadaşlar. Buraya geliyorum. Ben herhalde Replit'teki sınırımı doldurmuşum anladığım kadarıyla. Aynen öyle. üçte üç yapmışız. Replit'i ben para vermiyorum ama eğer böyle bir durum yaşıyorsanız ne yapacaksınız arkadaşlar? Çıkacaksınız. Login ya da sign up diyeceksiniz. Burada sign up bölümünde farklı bir e-mail adresiniz varsa onunla kayıt olabilirsiniz. Onunla kayıt olduktan sonra yeni bir hak verecektir sizlere. Bakalım bize yeni bir hak verecek mi yoksa sistemden bizi yakalayacak mı? Böylelikle Replit'in bu şekilde çalışıp çalışmadığını da canlı canlı anlamış olacağız. Peki ne için kullanacaksın? Work için diyorum. Kullanıcı adı istiyor. Buraya ben hemen adımı yazıyorum ve continue diyorum ve buradan rastgele seçiyorum artık her şeyi. Tek istediğim şey panele giriş yapabilmek. Şu an ücretsiz olarak başlıyorum. Start creating diyorum ve benim uygulamamı yapması için buraya yapıştırıyorum ve gördüğünüz gibi bakalım Replit'te uygulama olarak app yapıyor bu daha çok. Hepsinin birbirinden farklı özellikleri var. Aynı şey gibi gözükse de bir tanesi front-end'i yani ön tasarımı iyi yaparken biri backend'i çok iyi yapıyor. Bir tanesi uygulama yapıyor ve burada sistem şu an düşünüyor. Peki geçelim o sırada diğerine. Arkadaşlar Cool A I Games. Bu biraz daha gördüğünüz gibi her yerde vibe coding gibi yazılımlar görüyorsunuzdur. Bu biraz daha uygulama ve oyun tarzı yapan bir şey. O sırada da gelin geçelim Temple Apps. Temple Apps benim bana göre en iyisi. En iyi ya da en kötü derken burada tekrar söylüyorum sevgili arkadaşlar. En iyisi en kötüsü yok. Sizin talepleriniz neyse onu en iyi karşılayan vardır. Belki çok basit bir web sayfası yapmak isterseniz Lovable bence hepsinden daha iyi. Ama arka tarafta bakın. Şimdi mesela Temple Apps hepsi birbirinden farklı yazılım. Temple Apps şu an bana gösteriyor. Bakın çalışma frame'ini oluşturuyor. Kullanıcı buradan girecek. Bunu yapacak, bunu yapacak ve bütün sayfalar hem bunu da gösterirken arka tarafta design bölümüne geldiğinizde daha süreçleri nasıl olduğunu ve burada sol taraftaki yapılan işlemleri gösteriyor. Kod bilmenize gerek yok. Keşke bilseniz, bu çok işinize yarar. Süreci çok daha basitleştirir. Ama gördüğünüz gibi buradaki sistemde arkadaşlar ben P D R açacağım ki sürecin nasıl çalıştığını detaylı olarak görün. İlk önce kullanıcılar buradan giriş yapacak. Eğer kayıt olurlarsa böyle bir detaya ulaşacak vesaire vesaire. Bunların hepsi paralı. Yani ücretsiz kullanırsınız ama on tane yirmi tane request'ten sonra sizden para isteyecektir arkadaşlar. Peki bunu ücretsiz nasıl yaparsınız? Şimdi bildiğiniz üzere ben gerçekten herhalde yirmiye yakın develop işlemi yaptım. Buradan extension olarak yayınladım. Bunlar yıllardan beri de yapıyorum. iki bin yirmi bir yılından beri ilk paylaştığım mesela yazılım. Daha öncesi de var. O farklı bir developer hesabımda. Bunları internette satmak istiyorsanız Google Chrome'dan bir developer programına kayıt olmanız gerekiyor. Ve ilk yayınladığınız uygulama için yanlış bilmiyorsam beş ya da on dolar mı elli dolar mı öyle bir para ödüyorsunuz. Yanlış bilmiyorsam onu araştırırsanız internetten. Bu proje için buraya gelip dosyanızı yüklüyorsunuz. Özelliklerini ve sistem ayarlarını ve politikalarınızı girdikten sonra arkadaşlar yazılımınız aktif olarak burada insanların kullanacağı bir hale geliyor. Şimdi biz bunu yapacağız adım adım. Şimdi gelelim en güncel yeniliğe. Şu an dünyayı salıp savuran, herkesin kullandığı ve şu an çok az kişinin bildiği ama çok bilen insanların da böyle şu an kimse bilmeden yapmak istedikleri şey. Buradan zaten göreceksiniz. DeepSeek diyeceksiniz ne alaka? DeepSeek'i herkes biliyor. Hayır. Arkadaşlar DeepSeek arka tarafta sistem tarafından GitHub'da şöyle bir şey yayınladı. Llama Coder diye. Yani bu ne işe yarıyor biliyor musunuz? Bu tarayıcınıza bunu indirip ücretsiz kullanabiliyorsunuz. Hem de çok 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 daha iyi, hepsinden daha iyi sonuç veriyor. Burada arkadaşlar Git Code olarak geçiyor bu. Bilginiz olsun. Llama Coder. Ücretsiz olarak şu an kullanabilirsiniz. Ve buna da aynı komutu verelim. Ve bakın gelelim buradan ücretsiz olarak bu her şeyi yapan program nasıl çalışıyor? Bunu lokal hostunuza yani bilgisayarınıza indirmek istiyorsanız GitHub'daki linki paylaşacağım. Yorumlarda affiliate marketing yazdığınızda ya da A I sistemi yazdığınızda bu kodu kullanarak yavaş yavaş ChatGPT ile indirimi sağlayabilirsiniz. Ve burada gördüğünüz gibi bu sistem şu an bizim projemiz için on beş dakikalık bir süresinin olduğunu gösteriyor. Son olarak ayrıca sonuçları görmeden önce arkadaşlar bunları hepsini V I P Platinum hesap yönetimi eğitimin içerisinde paylaşıyorum. Bütün yaptığım ve kullandığım uygulamaları kendi uygulamalarınızı yapmak isterseniz her gün en güncel çıkan bu haberleri de eğitim içerisinde elimden geldiğince paylaşmaya çalışıyorum. Dedikten sonra aklınıza takılan sorular için de benim asistanımı arayarak ücretsiz bilgi alabilirsiniz. Hadi gelin görelim bakalım bu uygulamayı ilk önce nasıl yaptı. Lovable her zamanki gibi çalışırken yine hata verdi. Şimdi hata verirse yapmanız gereken bir şey yok sevgili arkadaşlar. Çünkü buradan fix'e dedi. Fakat ne yazık ki İşte her bu sistemin düzeltilmesi sizden farklı farklı kredilerin aldığını görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi önümüze çok tuhaf bir şey çıktı. Evet, yazılımınız hayırlı olsun, artık bunu kime satarsınız bilmiyorum ama gerçekten bence çok eksik ve çok şey oldu. Hiç değiştirmeyeceğim, güncellemeyeceğim, böyle bırakacağım. Create Habit dediğimde ben buraya bir uygulama yazayım, kategori seçeyim, Create Habit diyeceğim, bakalım ne olacak. Böyle bir panelimiz oldu. Peki iyi ya da kötü tartışmayacağız. Burada arkadaşlar gelelim siteye bakalım nasıl bir ön yüzü yaptı. Bana göre çok kötü. Gerçekten. Yani çok basit, çok sade. Kullanışlı mı? Kullanışlı ama inanılmaz derecede basit. Bu tuş yazılımın tuşu mu? Evet. Habit oluşturmak istediğinizde buraya geliyorsunuz. Peki bu böyle kalsın. Gelelim bolt nokta com'a. Evet. bolt nokta com gördüğünüz gibi bir hata vermemiş. Böyle bir telefonu indirip bir yere kod vermiş. Telefonunuza da indirip kullanabileceğinizi söylüyor. Bu da çok güzel bir özellik. Ben böyle bir şey yazdım hatırlamıyorum ama belki yapay zeka fontunda sizlere ulaşmış olabilir. Eğer bu promptu almak isterseniz de dediğim gibi yorumlarda yazdığınızda size verdiğim linkten ücretsiz ulaşabilirsiniz. Su içme, exercising, reading vesaire. Gelin bu siteye bir bakalım arkadaşlar nasıl gözüküyor ve nasıl önümüze bir sayfa yapmış Bolt nokta com. Evet, internet sayfanızın ikinci bölümünde böyle bir şey. Bolt nokta com bence Lovable'a göre çok daha iyi yapmış verdiğimiz prompta göre. Yani baktığınız zaman örnek veriyorum günlük su hatırlatıcı dediğimiz zaman ne oluyor? Evet, burada gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar bakın çalışmadığını ona belirtmemiz gerekiyor. Ama burada gördüğünüz gibi gördüğüm güzel bir özellik var. Buraya kalender, yani eklenti bugün yapılması gerekenler, takvim, yaptığınız işlerin statüsü ve ayarlar koymuş. Gece modu koymuş, notification koymuş, privacy politikası ve help point. Bence bu diğerlerine göre çok daha iyi ve gelişmiş bir seçenek olarak ilerlemiş. Ama ne yazık ki tuşları çalışmıyor. Burada gördüğünüz gibi komutu almıyor. Tabi bunun düzeltilmesi on dakikanızı almaz arkadaşlar ama benim istediğim noktaya komutu verdiğimde en iyi sonucu versin. Peki gelelim üçüncüsüne. Benim sevdiğim VioDev'e. VioDev biraz daha güzel bir tasarım yapmış. Bakalım değiştir ve çok daha sistemi yap dediğinizde mesela örnek veriyorum. Şöyle bir şey göstermek istedim. Mesela bunda böyle bir özellik var. Yani bütün siteyi komple değiştirmenize gerek yok. Belki bir yeri beğenmediniz. O H T M L bölümünü alıp düzeltmesini sağlayabilirsiniz ve böylelikle çok daha hızlı bir şekilde sürecinizi ilerletebilirsiniz. Yani en baştan kodları yazmasına gerek yok. O yüzden ben VioDev'i çok seviyorum. Tabi birazdan size kendi kullandığımı da göstereceğim. Hep beraber karar verelim. Ona göre de hangisini boşuna deneyip para vermektense kendi kararınızı kendiniz böylelikle vermiş olursunuz arkadaşlar. Ben burada hemen geliyorum. Open New Tab diyorum ve VivoDev'in nasıl bir uygulama yaptığına gelin hep beraber bakalım. Ben de merak ediyorum. Bu üçüncü arkadaşlar, o yüzden A I Habit Assistant yazmış. Buraya örnek veriyorum. Bir şey yazalım. Add Habit diyelim. Böyle bir şey. Bunu da tamama basınca sistem çalışıyor. Düzeltme izni veriyor. Okey. Başka bir şey veriyor mu? Hayır. Şu an başka bir şey vermiyor arkadaşlar. Başka bir özellik eklememiş. Bu değil. Peki. Gördüğünüz gibi böyle bir şey yapmış. Bence çok sade ve çok basit ve gerçekten bunu yazacağınıza Google Site yazarsınız. Bir şey demiyorum. O yüzden Hostinger arka temasını biraz daha güzel yapmış verdiğimiz komuta göre. Bakın bir tane komut verdik. Bunları detaylandırabiliriz. Harika şeyler ortaya çıkartabiliriz ama benim istediğim nokta atışı. Ve Supabase'de de yükleme özelliği olduğu için kesinlikle Hostinger'i ilk defa denedim. Bence çok güzel. Buraya yazalım bir tabit ve buraya geliyor. Buradan düzenleme tuşu oluyor. İsterseniz silebiliyorsunuz. Başka hiçbir şey koymamış. Okey. Siteyi görmek isterseniz de arkadaşlar site nasıl gözüküyor? Böyle bir site. Fena değil. Bence güzel ama çok daha iyisi olabileceğini düşünüyorum. Peki geçelim besine. Burada Approve Plan'a Start demem gerekiyor. Bana vermiş olduğu şeyleri yapabilmesi için. O yüzden de şu an biraz beklememiz gerekiyor. Arka tarafta o şu an sistemi yapacak bir uygulama yapıyor. O yüzden şu an bu kısmı, Replit kısmını geçiyorum ve diğer yazılıma. Wow! Bu bayağı iyiymiş. Bunu ilk defa denedim. Burada sevgili arkadaşlar bu uygulamayı görebilmemiz için hesabımıza giriş yapmamız gerekiyormuş. Hemen girelim bakalım nasıl bir sonuç oluşturacak karşımıza ve uygulamamız nasıl gözüküyor. Bu uygulamayı ben de kullanmayı bilmiyorum ama örnek veriyorum. Buradan bir şey yapalım. Sign in diyelim. Habit Tracker'a giriş yapalım. Bakalım hesap verecek mi? Ben şeyine hoşuma gitti. Buradan hesap oluşturmamız gerekiyor. Anladığım kadarıyla böyle bir şey eklemiş. Tamam, sign in, sign in. Burada ekstra bir şey var mı? Feature ekle. İki tane mesajımız kalmış. Güzel bir şey yaptığını düşünüyorum. Fakat burada gördüğüm kadarıyla sevgili arkadaşlar hesabıma giriş yapmıyor. Yani şifremi vesairemi girdim şu an ama gördüğünüz gibi sistem çalışmıyor. Yani bu ne anlama geliyor? Tamam, çok güzel giriş şeyi vesairesi yapmış da sisteme giremedikten sonra yaptığı yazılımın bir manası yok. Tabi burada şöyle bir durum var. Bunu düzeltebilirsiniz. Buraya dersiniz ki örnek veriyorum make it cooler diyelim. Düzelsin. Şimdi never diyelim. Arka tarafta bu kendi kendine bakalım mesela biraz daha iyi yap diye ona talimat verdim. Ama şimdi sitenin içerisine giremiyorsa bilgiler çakışıyordur. E bunu düzeltebilmek için ne yapmamız lazım? Komut vermemiz lazım. Ama ne oldu? İki tane mesajımız kaldı. Ondan sonra ne olacak? Sizden here we go. Yani daha iyi anlatamazdı demek istediğimi nokta atışı yaptı. İşte o yüzden bunu şu an tamamen geçiyoruz. Keşke biraz daha yardımcı olsaydım. Tempo Labs. Gelin Tempo Labs'a bakalım. Tempo Labs'ı ben boşuna sevmiyorum.
Arkadaşlar, yapılan uygulamanın ne kadar daha, bakın tema bile koydu buraya. Workflow'u bile oluşturdu ve burada habit bile oluşturdu. O yüzden bence Tempo Labs gerçekten çok ama çok iyi ve bilmiyorum ne diyebileceğim. Buradan bütün projenin detaylarını görebilir, buraya değiştirebilirsiniz ve örnek veriyorum. Tempo Labs şu an diyorum ki onu mesela daha dizaynı iyi olsun ve grafik şemaları olsun. Kullanıcı arayüzü daha iyi olsun ve geliştirme modları olsun. Takvim ekle ve benim eksik gördüğüm tüm bu tarz yazılımları ekle, ekle özelliklerini ve geliştir. Şu an ben hani öylesine yazdım. Sadece yani bir promptta aldığımız sonuca bakar mısınız sevgili arkadaşlar? Ve bu sizin tek yapmanız gereken, bunu burada yeni bir özellik koymuşlar, Hire Human diye. Ben bunu ilk defa gördüm. Bunu GitHub'da ya da Supabase hesabınıza bağladıktan sonra artık kullanıcılar da oradan girecek. E nasıl para kazanacağız? Bakın her şeyi iyi. Toğuş sen kazandın, ben nasıl yapacağım? Arkadaşlar, Stripe, PayPal ya da bir banka hesabınızı bu sisteme entegre edeceksiniz. Kullanıcılar buna kayıt olduğunda diyelim yedi günlük ücretsiz deneme süreminden sonra paralarını ödeyecekler ve böylelikle kendi internet sayfanızda satabilirsiniz. Yok bunun eklentisini yapmak isterseniz de bunun bir de eklenti versiyonu yapmasını söylersiniz Supabase'e, ay, özür dilerim, kullandığınız uygulamaya size göstereceğim sisteme yüklersiniz. Bu kadar basit. Şu an ben Tempo Labs'a başka bir komut verdim. Çünkü çok güzel bana göre sonuç doğurdu. Siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda bunu paylaşın. Ama bence çok iyi. Burada görüyorsunuz otuz günlük şey koymuş. Buraya emojiler koymuş. Bu tuş çalışıyor mu? Yok, bu tuş mesela bu tuş çalışmıyor. Örnek veriyorum. Buradan seç deyince seçiyor mu? Tuşlar çalışmıyor. Statistik bölümüne geldiğimizde burada aşağı üç tane şey koymuş. Ev, özür dilerim. Bunu kapatalım. Bu benim başka bir yazılımım. Status ve profile. Profile var mı? Setting bölümüne ne koymuş? Bunlar da çalışmıyor. Örnek veriyorum. Çalışmayan şeyleri düzeltebilirsiniz verdiğiniz komutla. Şu an bakalım bir şey yaptı mı? Bu arka tarafta yapsın. Gelin Replit'e bakalım ne yaptı. Burada arkadaşlar bizden bayağı bir bilgi istiyor ve burada gördüğünüz gibi çok saçma bir şey çıkardı ve onay istiyor. Projeyi anlamak istiyor. Hala bana soru soruyor. Yapayım mı, yapmayayım mı vesaire vesaire diye ve onay vereceksiniz. Ondan sonra sistem yapacak. Yani tabii ki Replit'in kullanılma amacı tam bu olmasa da ben elimden geldiğince piyasadaki en iyi uygulamaları size tanıtmaya çalışıyorum arkadaşlar. O yüzden Replit'i bırakıyorum. Peki gelelim. Ayrıca bu göstermiş olduğum sistemi kullanmak isterseniz bu kodu bilgisayarınıza indirip kendi lokal hostunuzda tamamen ve tamamen ücretsiz olacak bir şekilde, çünkü içerisinde ücretsiz A P I'ler var. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten çok iyi ve işinize inanılmaz derecede yarayacak bir şey. Fakat gördüğünüz gibi burada DeepSeek'in yeni çıkartmış olduğu Sistemin ne kadar daha profesyonel çalıştığını ve hangi özellikleri kullandığını da detaylı olarak görebiliyorsunuz. Ve ücretsiz olarak kullanabileceğiniz en güzel uygulamalarda arkadaşlar DeepSite. DeepSite şu an bakalım bize bu verdiğimiz komutu nasıl çıkartacak. Şimdi DeepSite anlatılanlara göre şu an piyasadaki en iyisi. Yani en iyisi dediğim en hızlı şekilde ücretsiz bu kadar daha iyi tema sonuç alacağını söylüyorlardı. Ben şahsen deniz denemedim. Bu videoda sizinle paylaşmak istedim. Sol tarafı komutu verdim. Dediğim gibi bütün hepsinin linklerini aşağıda size vereceğim. Ayrıca bunu da ücretsiz bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Ve şu an arka tarafta sitemizi yapıyor. Ben şu an geliyorum. Hemen gel. O sırada ben Tempo Labs'a geliyorum ve Tempo Labs gördüğünüz gibi hala bu işlemleri yapmaya devam ediyor. Yani ne kadar güzel sonuç da çıkarsa bunlar gerçekten zaman alıyor. Bunları sayfa yerinizde gidecektir şu an. Çünkü arka tarafta kodları yapıyor ama buraya farklı özellikler koymuş. Hala çalıştırıyor ve geliştiriyor sevgili arkadaşlar. Burada Hugging Face'te gördüğünüz gibi nasıl kullanacağınızın bilgisini paylaştım. Yine aynı şekilde bu ücretsiz olarak verdiğimiz Llama Coder ne yazık ki hata veriyor. Burada görmüş olduğunuz gibi. Herhalde çok daha basit bir proje vermemiz gerekiyor bu süreçte. Ama kullanabileceğiniz, burada görmüş olduğunuz gibi ücretsiz olarak kullanabileceğiniz sistem nasıl çalışıyor? Bence şu ana kadar hem para vermeden kullanabileceğiniz en iyisi olmadı mı? Tema olarak, görsel olarak ve başarı olarak. Kesinlikle ve kesinlikle bu videoyu sonuna kadar izlediyseniz bence kararı siz verin. Bana gelirse ben kesinlikle ve kesinlikle Visual Code'da kullanmanızı ya da arka tarafta Cursor A I'yi kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü bunların içerisinde M C P özellikleri ekleyebiliyorsunuz. Buradaki M C P özelliğini ekleyerek de bilgisayarınızın içerisine girip her şeyi kontrol etmesini sağlayabilirsiniz. Ama şuraya bakar mısınız? Şaka gibi ve saniyeler içerisinde harika bir sistem oluşturdu. Tamamen ve tamamen ücretsiz. Bu ve bunun gibi bütün bilgileri arkadaşlar burada dediğim gibi bu video eğitiminin içerisinde paylaşacağım. Gelin hep beraber bakalım. Lovable hala sistem tarafından böyle bir şey yaptı. Buradan geliyoruz. Hangisi? Bolt böyle bir şey yaptı. V O Dev böyle bir şey yaptı. Hostinger böyle bir şey yaptı. Bu sistem böyle hala bir şeyler bizden istin istiyor. O yüzden bunu geçiyorum. Tempo Labs'ın yaptığı sistem problem verdi. Sistem tarafından düzeltmemiz gerekiyor arkadaşlar. Fix with A I diyeceksiniz. Düzeltilmesini bekleyeceksiniz. Ondan sonra da ortalama olarak yaptığı şey şu an siteyi düzelttiği için yoktur. Ama böyle bir şeydi. Burada gördüğünüz olarak da kullandığımız Llama Code sistem tarafından çalışmadı. Ve burada gördüğünüz gibi ücretsiz olarak, diğerlerin hepsi paralı bu arada, ücretsiz olarak yapan uygulamada böyle bir şey yapmak gerekiyor. Açmanız biraz zaman alabilir. Basit ama ücretsiz bir şekilde. İlk ürününüzü yüklemeniz sadece zaman alacak. Buradan yükledikten sonra ister uygulamayı paralı bir şekilde şu eklentiler olduğu gibi kullandırabilir. İsterseniz de internet sayfanızda belirli bir uygulama kullanım süresinden sonra para alabilirsiniz. Bunları yapabilmek için arka tarafta bu kullandığınız uygulamaları bir web site hostingi ya da Supabase üzerine taşımanız lazım.
Backend'ini. Tek yapmanız gereken bu kadar basit. Buradan Connect to Supabase diyeceksiniz. Supabase hesabı oluşturmanız gerekiyor. Bütün backend bilgileriniz burada oluşuyor. Ben şimdi bu ayarları çok göstermeyeceğim. İnternette ararsanız İngilizce çok var böyle kaynak. Sadece bağlamanız gerekiyor, öyle söyleyeyim. Ondan sonra Stripe ya da ödeme almak istediğiniz hesabı bağlıyorsanız sistem bu kadar çalışıyor. Ben kendi yorumumu yapayım. Açıkçası açık ara farkla ücretsiz ve en iyisi olan bu. Her şeye para vererek iyi olacak anlamına gelmiyor. Buradaki senaryoda benim seçimim bu. Siz hangisini tercih ediyorsunuz yorumlarda yazın. Eğer böyle bir uygulama yapmamı isterseniz de lütfen benimle yorumlarda paylaşın. Gelin hep beraber uygulamalarımızı yapalım. Yaptığınız uygulamanın linklerini aşağıda paylaşın. Biz de inceleyelim. Eksik yanları varsa da elimizden geldiğince yardımcı olalım düzelmesi için. Ta ki o zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.